Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Arda. Bugün görmüş olduğunuz gibi sizlerle helikopter kullanacağım Squad'da.
Yeah, we, oh, my guy's coming to you now.
Oyun daha yeni başladı. İlk bırakmayı yaptım. İlk bırakmayı yaparken açamadım videoyu çünkü hızlı olmam gerekiyordu.
I'm gonna try and try and get one guy sneaking into Hilltop.
Şu anda daha yeni başladı oyun.
Uh, copy that. I'm going to bring literally my entire squad to you, so don't worry.
Daha bayraklar yeni alınıyor. Şöyle aracımızı dolduralım.
Copy that. Let's try and squeeze in from both sides.
We even getting in?
I know they're quite heavy in the south, south, no, east
Her zaman altı yüze geri kalan neyse. Yani.
We get in, bro.
of bunker.
Hey, one, can you uh, pick up the backcappers with the chopper? They,
Uh, okay.
Uh, enemy chopper just uh, landed on my observer.
uh, they won't be expecting you.
They might have put a hab down. Put a hab down.
You can go for staging. One guy is running to staging and they'll stay there.
Uh, Squad five is uh, getting in helicopter.
Oh, I see, I see.
Yo, bro, there?
Well, after squad five then.
Roger. Hello, where are we going?
Hello. Can we go down to squad five down um, in F ten?
Roger, Roger.
I just got two more people coming in now.
Okay. Yabancı sunucudayım, Bloodbound'dayım.
Right, enemy hab.
O yüzden maalesef çoğu konuşmayı İngilizce yapacağım.
Yeah, we got fucked by the L A V on the east side.
Bizim V T A F takımı hariç. Onlar da burada, karadalar. Ben de takımın havacısıyım.
Enemy radio whenever you have found.
Bakalım nasıl olacak, neler olacak. Mi sekiz beni üzecek mi? Az önce Black Hawk uçuruyordum. Şimdi Mi sekize geçtim. Karşı taraf Kanada, bir tık korkutuyor o konuda. L A V altılar vurdu mu güzel vuruyor çünkü.
We're on the enemy hab and radio now, guys.
Tam böyle bir kayalık gibi bir şey olması lazım oralarda.
Yeah, we're fucking outmatched against L A Vs. We're gonna try to stick to infantry and go to Hilltop now.
You, you, you have to wolf pack when you're against L A Vs. That's useless.
We have to what? Wolf back?
Wolf pack, go bigs together. So two B T Rs versus one lab, that's an easy fight. Right, like
Oh yeah.
Yapabileceğim hiçbir şey yok ya.
the other B T R is just coming out of the main, the other one's completely separated too.
I tried but L A V is too strong.
It's alright.
Abi yani kaçmayı başarırım. Ya şöyle. Oo. Ben şurada işaretlenmişti araç. Ben buradadır diye, atışı buradan yiyoruzdur diye şu şekilde ağacın arasına kaçmaya çalıştım. Meğer araç buradaymış. Direkt adamın önüne çıkmışım. Ama zaten yapabileceğim başka bir manevra yoktu çünkü helikopter inanılmaz yalpaladı. Ağır olduğu için düşmek üzereydi.
Squad in, tell your guy to hide inside cab if possible.
Düştük. Gerçekten harika. Boşuna video çekiyorum yemin ederim.
No, they can't. We, we got to.
Evet, geri geldim.
Yep, definitely disembarking, probably building a hab there as well.
Helikopterimiz yeni spawn oldu. Yeni kalktım. Görevimiz var. Hop, fanımı kapatmayı unuttum. Umarım sesi kulağınızı tırmalamamıştır.
Full squad. Confirmation of a full squad north. Building and radio. Radio seems to be on the second floor.
Copy that. I'm pushing my guys over the train bridge to try and give them a little support.
Yep, please do. Unload.
Malzemeyi bıraktık. Şurada bir hub işaret, yani daha doğrusu hub olduğu biliniyor. Yine bırakıldı. Bir bakalım.
More guys on defense. We're gonna get a heavy push from the north soon.
Understood.
A T yiyene kadar.
Hey, can you ask if you can get one more guy for empty squad? Because there would be a one more guy. In the meantime, we're just gonna fucking circle that hab north of Hilltop and just shoot.
I'm gonna airstrike that hab. Just get rid of it.
Sounds good.
Nereye kurdular la?
What, Hilltop or the one at Train Bridge?
Train bridge.
Understood.
Let them spawn on uh, Hilltop on the north. They'll waste time.
Are you guys capping train bridge? Sorry, I couldn't catch that.
Yeah, don't look like it.
Artı bir yapalım, malzeme dolduralım.
You got a hab right on it.
Ee,
How the hell are you not capping?
bir süre bu şekilde helikopter videoları gelebilir.
I'm not on it.
Ee, bu arada uzun süredir video gelmiyordu.
Airstrike inbound.
Çünkü şunlar konuşurken sesimi basıyor mu bastırmıyor mu onu da bilmiyorum. Neyse. Ee, kısalım biraz seslerini. Şunu yüzde yirmi beş yap. Hı. Ana ses kıstık mı hepsi kısılıyor. Ee, dediğim gibi uzun bir süredir video gelmiyordu. Çünkü sebebi hem ben hastaydım. Belli bir yaklaşık bir beş gün boyunca. Ondan önce de atış poligonuna e, atıcı gözleme gözlemcisi olarak iş görüşmesine gitmiştim. Öyle işlerim vardı biraz. Ha, olmadı. Üniversite okuduğum için. Evet, ben şu an konuştuğum için biraz sıçtım batırdım. İşte konuşurken de şu helikopteri kullanamıyorum. Diğerlerini yapabiliyorum ama şu helikopter konusunda olmuyor nedense.
L A V on the train tracks.
Dikkatimi çok dağıtıyor konuştuğum cümleler. Ya cümleyi da, e, deviriyorum ya helikopteri. Bir de hava çok sıcak. Yaklaşık olarak kırk derecelerde, kırk altı dereceleri görüyor sabahları. Ee, video çekerken de vantilatörü kapattığım için direkt ter, direkt bu boğulma hissiyatına giriyorum. Hastalık da daha yeni geçti, yani bugün geçti. Hala da ağrıda, burnum akıyor. Yani bu yüzden video bayağıdır gelmiyor bu DayZ e, çekilişinden sonra. Piyade videoları gelecek ama piyade videoları o kadar basit olmuyor. Çünkü şöyle
Just took out a heli, but no infantry.
Piya o helikopter bulmuşlar. Ne var burada? Güzel. Piyade videoları niye gelemiyor o kadar hızlı? Çünkü benim bilgisayarım tamam güçlü bir bilgisayar, bu oyunu açıyor rahat rahat ama video çekerken piyadedeyken özellikle inanılmaz bir F P S kaybı yaşatıyor oyun. Ee, ve ben bu yüzden oynayamıyorum. Videoyu aldığımda çok kötü, hani hiç içerik çıkmıyor bu sefer. Bir şekilde idare etmeye çalışacağım. Yapmayı deneyeceğim. Bakalım elimden geldiğince.
At, uh,
Helikopterde öyle bir sıkıntı olmuyor çünkü şu anda mesela kırk beş F P S oynuyorum.
My guys reporting that there's a lot of enemies on train bridge.
Yani helikopterdeyim zaten.
Over head to the south southeast.
Videoda olmasam yetmiş, altmış beş, yetmişe sabit oynuyorum.
So there have us.
Ya oyunun sıkıntısı biraz bu.
Are we capping train bridge?
Gerçekten oyunun sıkıntısı.
Yeah, it's neutralized.
Bizim kara ekibi de burada.
Yeah, nice.
Şuradalar.
Hey, squad three or command squad, do you need a ride with the B T R to the next flag by chance?
Oo, şuraya biraz malzeme bırakalım.
Um, squad, let squad three move out first. We'll just try to, uh, clean up.
Dur. İlk önce birilerini spot var mı yani? Hub mab, ona bir bakalım. Araç hub. Aha. Ee, enemy hub on my mark. İyi bir hub markladık. Bir tane daha gelir mi? Bana mı atıyor? Yok. L A V çok korkutucu ya.
They're hitting the radio.
İyi, orada zaten L A V varmış. İndirme yapmadığım iyi oldu. Şöyle ormanda şu küçük... Aha, buldum. Vallahi buldum.
Command.
Okay, turns out there might be something here after all.
Dur.
I know, my eyes didn't fail me.
Evet.
Squad one, do you still have supplies?
Alright, pick up two of our guys. We can try and get us a hot drop.
Enemy, enemy hub market.
I've got a rally south of Train Bridge.
Tam şurada. Deneyelim.
Squad two, you're getting supplies on the eastern hab near your rally. Can you set up a hab? Um, I think
Hayır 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 hayır. Oo, ben sıkmadım.
I can. Yeah, squad one is dropping the supplies, so you're able to uh, whenever you spawn.
Uh, enemy A T on near the this radio. O A T bizim onların tabii ki de.
We're gonna switch to the M B T now, if that's alright.
Oh yeah, sure. Go ahead.
The big guns.
Şöyle işaretleyelim üç beş tane de. Oo, kuyruğumu atmışlar. Bir R T B yapalım, hem kuyruğu tamir edelim hem biraz daha malzeme alalım. Oraya malzeme biraz daha gerekecektir muhtemelen. Ee, şuradaki hub düşmüş. Burada tek hub. Squad'dakinin dikkat etmesi lazım.
Uh, command squad, if you're gonna wait up for me, I'll hop in with you.
Oo, terden öleceğim.
Nine, can you repeat left?
Yüzümü sileceğim indirince.
If you could wait for me, I'm gonna hop in with you. That's if you're taking that
Ya düşünün, ben bu kadar terliyorum. Bu bilgisayar şu an <laughs> iyi alev almıyor. Intel'in stok fanı var içinde. Allah'tan kasam falan iyi de.
Uh, no hab down here, boss. It's just a troop transport. So.
Saat bir de akşamın yani on biri, öyle söyleyeyim. Hop. Ya ben videoyu alırken mi kötü kullanıyorum yoksa konuşurken mi hala çözemedim. Yani normalde ben bunu çok daha kolay indiririm. Çok daha havalı, güzel indiririm. Böyle açımı bile ayarlayamadım az önce. F P S'imden de kaynaklanıyor olabilir belki de. Ben diyorum helikopterde bir iş, sıkıntı olmuyor diye ama belki de oluyor. Ben farkında değilim. Çünkü benim monitörüm overclocklu yetmiş hertz'te çalışıyor şu an. Ve hani ben Roger. Ee, ve ben sadece video dışındayken yetmiş F P S falan alıyorum. Şu anda altmışlara zor çıkıyor.
They've definitely got something over here. I don't know where it is. It could be to the west of me. There's definitely something though to the southwest of Hilltop.
Yo, they have a live east side. East side again, by the river.
On our way. Keep it marked.
So, how's it going?
Reddick. Yeah, Reddick. Yeah, plans change. You have to keep up, friend. <laughs>
Uh, that's not a live tank, sorry.
Are we going to Uh, your mark?
launch, launch. Pavlov.
Okay, Pavlov.
Pavlov.
Okay.
Squad five, please do not evacuate train. Just uh, stay there in the defense.
yeah, no, yeah, South of train.
I found the Pavlov enemy hub Uh, on my mark.
Okay, Commander is moving with Squad one towards Pavlov, and we'll try to get up a sneaky hab.
That's the spirit.
Squad one, Don't go in a straight line.
We are losing train bridge, by the way.
Uh,
Roger, roger, roger.
Move direct south.
Yeah, we're gonna push rally position, then push north towards train bridge.
Can I tell you a joke about
Copy.
No, no, please. Uh, that's bad, and I can't be heard. No, bad. No.
But I'm Jewish, so I can tell this joke.
Okay, no, just don't. Mm. Any other day, I, I would do it, but not, no, no. Okay, I can't. I can't.
Uh, what happened today?
Do it. Do it.
The radio on the bunker, we're trying to kill him now.
My man I'd rather not get banned.
Oh, you're streaming.
We're losing train bridge.
Yeah.
Okay, so that's uh, even better reason to say it.
Enemies are on train bridge.
So what do you call a Jewish Pokemon trainer?
I mean, I don't think they'd, they'd ban me for Nazi, so I mean,
Come on, come on, shut up.
Pokemon what?
How do you call a Jewish Pokemon trainer?
Do you think we're going to hold train bridge for Pavlov to even come in uh, play?
Ash.
Yeah, I know, I see it's... Um, I'm just trying to get a distraction on Pavlov farm, or just set up a radio and just leave. Still thinking of what to do.
I'm disappointed in you.
Maybe when Squad five pulls back, I think you can close them in, do a bit of pincer there.
That is banning
Where are the bushes at?
Squad one, follow me to the bushes. But that sounds...
Roger, roger.
Thank you.
Good luck. Evet. Sızmamızı da başarılı yaptığımıza göre şu ağaca vurabiliriz. Bu şekilde çok ağaca vurdum bu arada. Yeterince alçak geçmeye çalışırken. Ya daha çok o ağaca vurmuyorum. Gittiğim ağaca değil de sağında solundaki ağaçlara benim pervanem çarpıyor.
Squad eight, if you could help defend the, the hab, my guys are going to the west.
Özellikle e, pervanem çarpıyor.
Just seem to be pushing in from there.
Oha, direkt öldüler la. Bir yavaş bir hub'ı kuraydınız keşke. Bir R T B'leyelim hızlıca. İşte helikoptercilik de bu arkadaşlar, hani bu yani. O kadar uğraşıyorsunuz, e, didiniyorsunuz öğrenmek için.
Help the train bridge.
Bu kadar yani. Bu yaptığınız iş. İşte ben bundan bahsediyorum yani, bu olmamalı. Project Reality diye bir oyun var. Bilmiyorum biliyor musunuz? Bir ara videosunu çekmek istiyorum indirip. Ee, bu oyunun eski hali diyebiliriz ama bu oyundan daha kapsamlı bir oyun.
Alright, rally down, we're moving.
Bedava. Ee, ondaki helikopterlerin haddi hesabı yoktu.
Minus to find a radio in the north.
Ben bunda en azından sadece şey istiyorum ya. Şu helikopterlere bir roket podu falan taksınlar ya sadece, bu kadar.
Piste beni bekle.
Yani çok bir şey istemiyorum. Bir, ta- bir, te- bir tane roket pod taksınlar. Ben de bir şeyler atayım abi milletin üzerine. Boş boş dolaşıyorum. Şöyle yanında iki roket olsa podlu, kilit atılmayan böyle güdümsüz. Pıt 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 atsam böyle. Bir on sekiz yirmi tane yeter cehenneme çevirmem için ortalığı. Modu var, öyle bir modu var Squad'da ve gerçekten cehenneme çevirebiliyorsunuz. Çok güzel oluyor.
We lost the hab on Hilltop. Yeah.
Yeah, they're on, they're on, they're on the radio.
Gonna try and get another hab up to the west.
Tamamdır.
Tanka dikkat et ha.
Nerede? Ha, okey.
South and west, roughly, but they are pushing from
Kim kime sıkıyor oğlum?
Ben de onu anlamadığım için indirmedim ya.
there. I'm gonna try and get a secondary hab up now.
Aday anı. Gerçekten. Gerçekten anlayamıyorum abi. Yani burada tank var.
Does he have a fucking first aid?
Burada tank var, bizim tank.
I don't know.
Burada düşman tank. Bunlar çatışmıyor mu? Dönüp adam nasıl bizi vuruyor ya?
They're not telling me.
Sen ne yapıyorsun abi? Ya of. Of. İşte oynamayın. Helikopter kullanmayın. Tamam mı? Helikopter oynamayın. Oyundan soğursunuz. Yapmayın. Başlamayın. Öğrenmeyin. Piyade oynayın. Araç oynayın.
Engaging M T.
Tank oynayın. Bak ne kadar zevkli, bizi vurdu. Helikopter oynamayın arkadaşlar. Oynamayın. Boş verin. Roket podu falan gelirse oynayın. Yoksa oynamayın.